Son 2 gündür Kobane davasının savunmasını yapıyorum. Mesleki yaşamımın en uzun savunması oldu. Perşembe sabahı başladım. Cuma akşamı saat 7'ye doğru bitirdim. Sabahtan akşama kadar sürdü. Yaklaşık 13-14 saat sadece ben hitap etmek üzere, aralıksız demek istiyorum yani, Kobane davasının savunmasını yaptım. 12 Eylül döneminde bile böyle aralıksız geniş bir savunma yapmamıştım. Kobane davasından söz edeceğim ama tabii bu Kobane davası dediğimiz dava asıl itibariyle HDP eş genel başkanları, milletvekilleri, MYK üyeleri hakkında biliyorsunuz bundan 3-4 yıl önce başlatılan Demirtaş ve Yüksekdağ'ın 2016'da tutuklandığı, Kürt korkusunun bir kez daha ifade edildiği davalardan en sonuncusu. Bir yanıyla da şöyle söyleyebiliriz. Hepimiz 12 Eylül'den geçtik. Sanık olduk, işkenceden geçtik, tanık olduk. Yakınlarımız cezaevinde oldu ve o yılları birlikte yaşadık. Bugün HDP davası ya da Kobane davası, avukatların yargılandığı dava, gazetecilerin yargılandığı davaların özüne baktığımızda hepsi güncellenmiş 12 Eylül davaları. 12 Eylül bugünleri hedef alarak yapılan bir darbeydi. Ne 60 darbesine benzer, ne önceki darbelere benzer, ne darbe girişimlerine benzer, ne de 15 Temmuz darbeleşmesine benzer. 12 Eylül tümüyle Türkiye devlet yapısı devletinin yeniden yapılandırıldığı, toplumsal kültürün, toplumsal ideolojinin, farklı inançların, her şeyin bir potada yeniden yapılandırıldığı, zorbalıkla yeniden yapılandırıldığı bir süreç oldu. 12 Eylül dönemindeki davaları biliriz. İşte yargılandık veya avukat olduk. Bugünkü davalarla karşılaştırdığında gerçekten bugünün 12 Eylül'den daha beter olduğunu söyleyebilirim.
Yaptığım savunmanın ilk bir saati bu devletin tarihsel korkularına dair idi. İnsan Hakları Mahkemesi Demirtaş davasında bir karar verdi. Biz avukatlar dışında çoğumuzun dikkatini çekmemiştir. Türkiye'den giden bu tür davalardan öylesine bir bıkmış olmalı ki, nadiren verir İnsan Hakları Mahkemesi. Demirtaş ve Figen Yüksekdağ başvurularında, Kobane olaylarının da konu edildiği o başvuruda İnsan Hakları Mahkemesi ne dedi biliyor musunuz? Gizli amaç dedi. Muhaliflerini susturmak için gizli amaç peşindeki iktidardan bahsetti. Sözleşmenin 18. maddesi bir ülkenin toptan mahkum edilmesi anlamına gelir. Davaların münferit her kendi içindeki hak ihlallerini aşar, o ülkeyi mahkum eder. Türkiye'yi, Türkiye iktidarını gizli amaç peşinde olarak teşhis etti. Arkasından da adli taciz dedi. Yargı yoluyla siyasal muhaliflerin taciz edilmesi teşhisini koydu. Siyasi olarak aslında bir yanıyla da bir aşağılama içerir. Savunmamın başlığını da ben de şöyle koydum. Tarihsel korku, gizli amaç, adli taciz. Osmanlı'yı bir tarafa bırakalım ama Cumhuriyet'in kurulduğundan bu yana bu üç kavramı birlikte bütün davalarda görebiliriz. Bu devletin tarihsel üç korkusu var. Savunmada bu şekilde başladı. Bir, komünizm korkusu. İki, Kürt korkusu. Üç, keser döner, sap döner, gün gelir hesap döner korkusu. İlk iki korku bütün Türk burjuvazisinin ve onun siyaset arenasındaki bütün partilerin ortaklaştığı bir korkudur. 30'lu yılları hatırlayalım. Nazım Hikmetler, Hikmet Kıvılcımlılar, bütün o dönemin aydınları, onların örgütlü yapıları, yazdıkları şiirleri, her şeyiyle defalarca hapse girerken komünizm korkusu vardı. Hala geçtiğini söylemiyorum. İki, Kürtlere yönelik katliamlar, Kürt kanaat önderlerinin idam edilişi, sözde istiklal mahkemelerinde yargılanışı, Gerek İstiklal Mahkemeleri olsun, gerek Nazım Hikmet'in yargılandığı işte Harp Okulu Mahkemesi olsun. Hepsinde temel olan şey o dönemin, ha şunu da katmak gerekiyor. Fevzi Çakmaklar, Mustafa Kemal'in muhalifleri, onlar da İstiklal Mahkemesi'nin tezgahından geçtiğini gördüğümüzde işte üç korkuyu teşhis edebiliriz. Bir, Kürt korkusu, komünizm korkusu, keser döner, sap döner. Yani egemen sınıfın iktidar odakları arasında birbirlerinden duyduğu korkudur. Birbirlerine karşı bugüne kadar yargıyı sürekli silah olarak kullandılar. İşte İstiklal Mahkemelerinde Kurtuluş Savaşı'nı birlikte yürütenlerin bir kısmının yargılanmasını örnek verebiliriz. Bir. İkincisi, 60 darbesinde Adalet Divanı'nda Menderes ve ekibinin işte yargılanması, üçünün idam edilmesi. Bugünün mahkemelerinde Ergenekon, FETÖ davaları, cemaat davaları, bunlar da keser döner, sap döner, gün gelir hesap döner korkusu. Egemen güçler ittifak yaparlar, bir taraftan tepişirler, tepişirken bir dönem dost görünürler ama birbirlerini de takip ederler. Dosyalarını tutarlar. Bunun örneklerini de gördük. Bu üç korku ekseninde bugünlere geldik. Yargılamalara bu korku nasıl yansıdı? Basit birkaç örnek vereceğim. Çok örnek vermek mümkün ama zaman uygun değil. Yargılamalarda şöyle bir çizginin ortak olduğunu gördüm. Hani ben mesleki olarak 12 Eylül'den bu yana fiilen tanık oldum ama tarihe baktığımızda da bunun tarihte de özrü itibariyle çok farklı olduğunu gördüm. Biçim farklıydı sadece. İki örnekten bahsedeceğim. Şimdi önce şunu anlatayım. Dava dediğiniz iddia olur, suçlama olur, deliller olur, karşısında da savunma olur. Özü bu. Suçlamalar bir delile dayandırılmak durumundadır. Delillere nasıl dayandırılır? Deliller nasıl seçilir? Nasıl elde edilir? Bu da ayrı bir konu. Ama tarihe baktığımda şu özün değişmediğini gördüm. İster delilli olsun, ister delilsiz olsun. İster delil görüntüsü verilmiş olsun. Sonuçta yürütmenin hedeflediği o AİHM'in gizli amaç dediği şey tarih boyunca vardı. İstiklal Mahkemeleri döneminde Nazım'ın yargılanmasından bir sahne.
Şiirlerinden dolayı yargılanırken avukatı işte delil yok diyor, şiirler diyor, söylediğiniz suçlamayla alakası yok, illiyet bağı yok diyor. Savcı kalkıyor diyor ki, avukat bey diyor, biz bu davalarda delil arayacak kadar saf mıyız? Bu açık edilmiş özü, yani gizli amacı bir savcı yüzbaşının dile geçirilmiş hali, getirilmiş haliydi. Delil üzerinden devam edersek, Musa Anter'in yargılandığı davada neydi? Şiirdi. Neydi? İdam cezasıyla yargılandı. Onu destekleyen 49 kişi yargılandı. 49'lar davasını biliriz. Onlar da idamla yargılandılar. 60 darbesi sürecinde o darbe tarihsel koşullarda bir şans eseri 5'er yıl hapiste kurtuldular. Neydi suçları? Sadece Musa Anter'in yargılanmasına karşı fikirler beyan etmek. Delile ihtiyaç var mı? 12 Eylül yargılamalarını biliriz. Delil nasıl elde ediliyordu? Yoğun bir şekilde, vahşi bir şekilde işkence yaparak. Gerçi 12 Eylül öncesinde silahlı mücadele vardı, silahlar vardı, örgütler vardı. Bu da bir gerçek. Ancak bunun yargılanması sürecinde delil sıkıntısı çektiklerinde sürekli işkence yapıp işkence altında imza attırırlardı. Ve o dönem bir delil ihtiyacı vardı. Eskilerden biraz daha farklı olarak, 30'lu yıllardan farklı olarak. Delil ihtiyacı ancak işkenceyle giderilebiliyordu. 12 Eylül yargılamalarının delil bulma kaygısı vardı. Avukatımızla görüşemezdik işkence boyunca. Savcılık aşamasında bile kolay kolay görüşemezdik. Cezaevlerindeki görüşme sürelerinden bir örnek vereyim. İlk başta Mamak'ta bilen arkadaşlar 5 dakikaydı avukat görüşmesi süresi. Metris'te 10 dakikaydı. Ensemizde bir asker, müvekkilimizin ensesinde bir asker sürekli dinlerdi. Diyarbakır'da 1 dakikaydı. O dönem PKK'nın önde gelenlerinin avukatlığını yaptık. Avukat Ahmet Çağlar da yanımızdaydı, birlikteydi. 1 dakikaydı. Mazlum Doğanlar, Kemal Pirler, Mehmet Hayri Durmuşlar müvekkilimizdi.
O dönemde bugüne baktığımızda avukat bulundurabilirsiniz. Zaten avukatsız ifadeniz bile alınmaz. İsterseniz ifade vermeyebilirsiniz. İfade vermeme hakkınız olduğu hatırlatılır size. Ne kadar demokratik değil mi? Ama bu dönemin özelliği de şu, bu dönemde delile ihtiyaç var. Kobane davasında delil olarak gösterilen şeyden bahsedeyim. Ne kadar vaktim var? Şimdi arkadaşlar, Kürt korkusundan bahsettim davada. Tarihsel örneklerini verdim. Bu korkuların arka planında Türk burjuvazisinin sermaye, yerüstü ve yeraltı kaynaklarını kaybetme korkusu yatar. Türk burjuvazisinin palazlanması, büyünmesi süreci kanlıdır. Türk burjuvazisi Osmanlı'nın son döneminde en zayıf burjuva kesimidir. Ermeniler bu konuda güçlüdür. Bir kısım sermaye birikimi Ermenilerin elindeki alınarak, bir kısım sermaye birikimi Cumhuriyet'ten sonra Kürt coğrafyasının yeraltı yerüstü kaynaklarını sadece Türk burjuvazisi elinde olması stratejisiyle Kürtlerin siyaset alanından tasfiyesi uygulanarak bunların hepsi kanlı biçimde gerçekleşti. Ve işte 50'li yıllarda palazlanması vesaire, sonrasında da artık Kürt burjuvazisinin kendi ayağı üzerinde kendi ulus devletinin altyapısı olarak yerleşmesi ve bugünlere geldiğimizde korku derken şunu ifade ettim. Türk burjuvazisinin sermaye ve kaynakları kaybetme korkusudur. Bir tane de örnek verdim. İki tane örnek aslında. Birisi bu dava için söyleyeceğim. Kürt korkusu Türk burjuvazisinde ve onun siyasi temsilcilerinde ne zaman alevlendi biliyor musunuz? Hepimiz izledik. HDP kuruldu. 7 Haziran'a doğru o çözüm sürecinin biraz gevşekliği içerisinde halka kendini ifade edebilme olanakları genişledi. HDP öyle bir hale geldi ki sadece Kürt halkını değil, Batı'yı da etkilemeye başladı.
İktidarın düşmanlaştırmaya çalıştığı kesimleri sandıkta birleştirmeye başladı. Ve 7 Haziran seçimleri sonuçları sadece AKP'yi, MHP'yi değil, bütünüyle Kürt burjuvazisi, Türk burjuvazisinin tüm siyasi aktörlerini, CHP dahil olmak üzere bu korku öyle bir hortladı ki önce meclisten tasfiyesi gerekiyordu HDP'nin. Meclisten tasfiyesi için hepsi bir araya geldiler. Hatırlayın. CHP de bir araya geldi. Önce dokunulmazlıkları kaldırdılar. İşte HDP davası öyle başladı. Fakat neyle suçlayacaklar? Bir suç üretmek, o suça uygun delil de üretmek lazım. Delilde çok kaygıları yok ama suç hangi suç oldu? İşte IŞİD Kobane'ye yaklaştı ya, Kobane katliamı olacak. Birleşmiş Milletler, Avrupa Konseyi, Avrupa Birliği, yurt dışından bir sürü aydınlar, Türkiye'den DİSK, KESK, TMMOB, diğer siyasi yapılar, herkes hatırlayın Kobane'deki bu katliam hazırlığına karşı IŞİD'in durdurulması için eylemler yapmaya başladılar değil mi? Çağrılar yapıldı, açıklamalar yapıldı, imza kampanyaları yapıldı. Bunlar yapılırken HDP boş durabilir mi? HDP MYK'sı da 6 Ekim günü akşamı bir tweet attı. Halklarımızı demokratik protesto eylemine çağırıyoruz diyen bir tweet attı. Yani kara mizah konusu olacak bir şey. İşte bu tweet'i de HDP attığı için 6-8 Ekim olayları meydana gelmiş. 50'ye yakın insan ölmüş. 1000'den fazla, 1000'e yakın insan zarar görmüş. Kamu kurumları zarar görmüş. Hatta ve hatta bu olaylar sırasında bir kadın çocuğunu düşürmüş. Bu da dahil olmak üzere 1000'den fazla olayı Demirtaş ve arkadaşlarına, HDP'nin bu gün yargılanan insanlarına ayrı ayrı cezalar olarak yüklenmesini isteyen bir iddianame düzenledi. Niye bağladılar bunu? O tweet'e. Eğer HDP o tweet'i atmasaymış bu olaylar meydana gelmezmiş.
Herkes o zaman tweet atıyordu, çağrılar yapıyordu. Biz hatta öyle birbiriyle bir araya gelmeyecek birçok kurum bile IŞİD'in katliamının durdurulması, Türkiye'ye komşu bir IŞİD devleti oluşacak. Ne diyordu Erdoğan? Düştü düşecek diye seviniyordu. Ama olmadı. Sıkışınca mecbur kaldı. Peşmergelerin desteğinin Türkiye üzerinden gitmesine de mecbur kaldı. Ama Erdoğan kindar birisi. Bunu yazdı kafasına. İki soruşturma dosyası o zaman açıldı, rafa konuldu, bekletildi. Koşulların oluşması için. 7 Haziran seçimlerindeki o korku iyice hortlayıp arkasından da o soruşturma dosyalarını harekete geçirdiler. İşte Demirtaş çağrı yaptığı için bütün bu olaylar meydana gelmiş diyerek bir dava açtı. MYK üyelerini bu nedenle tutukladılar. Şu anda öyle komik hale geldi ki işte 1000'den fazla dosya var. Bu dosyaların hepsi yerelde soruşturmada davalar açılmış dosyalar. Şöyle bir tuhaflık da ortaya çıktı mütalaa aşamasında. Savcı dedi ki şu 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 işte ölüm olayları değişik illerde mahkemeler işte yargılama yapmış. Orada ölüm olaylarında kim yargılandıysa o cezaları alın bunlara yapıştırın dedi. Böyle bir mütalaa olabilir mi? Ama oldu. Ve o hani demin söylediğim savcının işte bizim delil arayacak kadar saf değiliz diyen savcının o ifadesi mütalada Kobane savcısının mütalasında 5000 küsur sayfalık mütalasının içinde bir cümlede şöyle ifade etti. Tabii dedi savcı, tweetin içeriği şiddete çağrı yapmıyor. Biz bunu biliyoruz. Ama bütünü olarak düşündüğümüzde bu çağrıdan sonra, başka çağrılar da var onu da söylüyoruz ama hiç umursamıyor. Bu çağrıdan sonra bu olaylar meydana geldiği için dedi, delil aramaya gerek yok. Onun için hani bu anlattığım sadece küçük bir parçası. HDP davasını arkadaşlar takip edelim. Çünkü gittikçe güçlü katılım da zayıflıyor. HDP davası aslında hepimizin davası. Çünkü IŞİD'e karşı o günlerde hepimiz çağrı yaptık. Kimimiz sokağa çıktık, kimimiz işte tweet attık, kimimiz yazı yazdık, kimimiz imza kampanyaları düzenledik. Hepimiz çağrı yaptık.
Ve 6-8 Ekim aralığında halklar sokağa çıktığında devletin paramiliter güçleri devreye girdi. Hizbullah'ı, IŞİD devşirmesi bazı insanlar ve devletin polisi bazı illerde, özellikle bazı illeri seçti. O illerde gösteri yapanlara saldırdı. Tabii karşı şiddet de oluştu. Bazı illerde gayet sakin bir şekilde geçti gitti. Bu paramiliter güçlerin gösteri yapanlara yönelik ateş açmaları, tabii bunun karşılığında da bir şiddetin oluşmasıyla 26 HDP'li öldü. Ve şu andaki bu arkadaşlar 26 HDP'linin öldürülmesinden de yargılanıyor. İşte güncellenmiş 12 Eylül derken kastettiğim şeylerden birisi bu. Güncellenmiş derken şu özelliği de dikkate alarak söylüyorum tabii. 12 Eylül ordu üzerinden merkezileşmiş bir devlet yapısı inşa etmişti. Bu devlet yapısı daha sonra siviller üzerinden merkezi bir şekilde devam edecek. O zamanki ordu üzerinden merkezileşmiş devlet bugün iki parti üzerinden merkezileşmiş devlet olarak güncellendi. Hani parti devleti diyoruz ya, egemen sınıf devleti ama biçim olarak klasik devlet biçimini tümüyle ortadan kaldırıp şimdi iki partinin omurgası üzerinde merkezileşmiş bir devletin yargısı böyle çalışıyor. Bu yargı, bu dava Erdoğan ve oluşturduğu bir ekip tarafından günü gününe takip ediliyor arkadaşlar. Karşımızdaki heyet ve savcı cübbeleriyle birlikte her ne kadar karşımıza çıkmış olsalar da doğrudan doğruya bu parti devletinin atamış olduğu hakim ve savcılardan oluşuyor. Hukuk nosyonları son derece düşük. Hatırlayın, 12 Eylül'deki hakimlerin az çok hukuktan bahsederlerdi. Biraz nosyonları vardı. Övdüğüm için söylemiyorum tabii. Hani bir karşılaştırma olanağı sunduğu için söylüyoruz. 12 Eylül'den daha beter. 12 Eylül döneminde bu davada bu hakim ve savcılara ettiğimiz laflar etseydik hapse girerdik. Tükürseniz utanmıyorum. Son olarak şunu söyleyip bitirmek istiyorum. Dünyada ve Türkiye'de son gelişmeleri bir bütün olarak baktığımızda Biz demokrasi ve insan hakları sınırlarına kapanmış durumdayız. Devletler kendi merkezi yapılarını güçlendirerek birbirleriyle de dünya pazar ve kaynaklarını adım adım şiddetlendirerek, savaşlara dönüştürerek, Türkiye gibi ülkelerde kendi yapılarını merkezileştirerek, yargı yürütme yasaması her neyse hepsini merkezileştirerek faşizmi giderek adım adım yeniden güncelliyor. Bunu birçok ülkede zaten kurmuş durumda. Öte yandan baktığımızda Türkiye'de değil sadece sol kesimler sadece, sadece ve sadece insan hakları ve demokrasi sınırları içerisinde mücadele eder hale geldi. Siyasi yapıların içeriğine baktığımızda biz 12 Eylül'leri yaşamış, görmüş insanlarız. Devrimci yapıların çalışma tarzını, merkezi yapılarını, o zamanki misyonu, vizyonu, heyecanı her şeyiyle biliriz. Bugün bunun artık dibe vurmuş durumda diyeyim sadece. Bu kadar sübjektif koşullarımızın zayıf olmasına rağmen tarihsel süreç öyle gidiyor ki dünya kapitalizmi ve faşizmi sol hareketleri ne kadar ezmiş olursa olsun yine geldi, yine geldi tarihsel sonunun sınırlarına. Tarihsel sonunun sınırlarına gelen feodal yapıların 1700'lü yıllarda nasıl yıkıldığını biliriz. O dönemin halklarının nasıl intikam aldıklarını da biliriz. Kokuşmuş o üretim biçimiyle artık buraya kadar gelebilen, ondan ötesine gidemeyecek olan feodal yapılar nasıl yıkıldı? Bugün kapitalist emperyalist sistemin geldiği şu koşullar artık onun tarihsel pilini tükettiğini gösteriyor. Daha çok silaha sarılacaklar, daha çok baskı uygulayacaklar ama bize de şu zorunluluğu gösteriyor. Devrim zorunluluğu. Devrimden başka çıkış yok.